Merhaba arkadaşlar, ben TikTok. Şimdi bakın burada her yere geziyorum. Güzel evim var. Sevdiyseniz abone olup like basın ve tabii ki de yorumlara yazın. Eğer siz bundan daha güzel ev yaparım diyorsanız kendiniz yaparsınız. Ben şurada bir duş alıyorum. Şimdi de tabii ki de yola çıkıyorum. Biraz et yemek isterim ama yok, iştahım yok, yemeyeceğim galiba. Ben şurada bir arkadaşıma bakayım. Hadi ama ya. Arkadaşımın evine gideceğim şimdi de. Kılıcımı bir alayım. Arkadaşım neredesin? Hadi çıksana, bekliyorum. Arkadaşım. Şşt. Nerede bu ya? Aa işte gelmiş. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
At binmeye gidelim mi?
Evet.
Hadi o zaman gidelim.
Tamam.
Sen o zaman şu ata git bakayım. Sen hangi ata bineceksin?
Ben siyah.
Ben de gidiyorum o zaman. Bulduğuma binerim artık.
Tamam.
İşte varıyorum.
Ben de.
Ben altın atıma bineceğim bence. Çok güzel olacak. İşte bindim. Şimdi Hızır gibi giderim vallahi.
Aa.
Çok eğlenceli olacak. İşte yola çıkıyorum. Güzel arkadaşım. Güzel. <laughs> Güzel diye isim, bu isim duydunuz mu arkadaşlar? Duyduysanız lütfen yorumlarda yazın. Hadi bakalım nasıl? Hadi bakalım benimle bir kovalamaca oynayacağız. Ben kaçacağım, sen kovala. İlk önce ben kaçıyorum.
Tamam. Tamam. Gel buraya, kaçma.
Kaçacağım valla.
Kaçmayacaksın.
Köpek gibi koştur arkamda. Benim atım harika. Hadi beyaz atım, koş beyaz atım.
Aman.
Aa geliyor bir de. Yanlış yoldasın kardeş.
Hayır, ben yanlış yolda değilim, sen.
Kaçıyorum kaçıyorum vallahi sen yakalayamayacaksın. Bak bak bak, evi kaybedeceğiz galiba. Koş koş.
Aman.
Hey sen neredesin?
Ben burada, yardım et.
Yardım etmeyeceğim. Hakkından. <laughs>
Amanım.
Vah vah. Bu atıyla birlikte sıkışmış. Çıkamayacak galiba. <laughs> Ben buradan harika zıplamıştım. Aa, bak şimdi çıkamıyor. Atı da ölecek.
Amanım, ben seninle kovalamaca oynamayacağım ama.
Ben harika kaçan bir atım ve çok iyi koşuyorum. Ben eve gideyim. Sana yardım sonra ederim. Benim de atım ölmesini istemiyorum.
Aman. Tamam.
Hadi o zaman ben evime gidiyorum. Hadi atım, teşekkür ederim. Çok hızlısın ve çok büyük ve çok güzelsin. Ben gidiyorum. Güzel, varıyorum. Aa, dur atıma bir bakayım. Güzel. Evine varıyorum.
Tamam.
Evine demişim ya. Allah kahretsin. Varıyorum evine. <laughs> Yine evine diyorum ya. Bu at da çok yavaşmış lan. Bir de seviyor beni. Lan at mısın nesin, çok yavaşsın.
Hadi in bakayım. Ben şu güzelin evine gideyim. Ay yine evine diyorum ya. Bugün yatağın ters tarafından kalkmışım galiba. Güzel. Güzel. Aa çıkmış. Ne oldu lan? Atın öldü mü yoksa?
Evet.
Vah vah. Gülüyüm bari. <laughs>
Sana gül demek. Sen gül gül, ben senin atını öldürdüm.
Aa bir öldürmeyi de al sana. Gel kaçma buraya gel.
Ha ha ha.
Buraya gel.
Kaçıyorum. Ha ha ha.
Kaçma buraya gel. Yeni at alacaksın.
Kaçacağım.
Atına bakayım ben, başka atın yok mu yoksa senin?
Var.
Ne? At kayıp mı?
Evet.
Ulan var ya senin evi, senin at ahırına. Ben gidiyorum artık. Atlarına bakalım. Ne? Buradaymış atın. O beyaz at senin mi?
Evet. Hayır.
Neyse ben sana bunu hediye ettim o zaman. <laughs> Hırsızlıkla hediye. Hadi gel bakalım at.
Tamam.
Hadi hadi hadi. Hadi diyorum vahşi at. İşte yakaladım.
Ben bu vahşi atı denedim. Ama olmadı.
Neyse ben onu vahşileştir, ben onu iyileştiririm. Ne? Neredesin at? Şaşkın ulan. Nerede kaldın? Bak bir de boynuna oturduk ya. Bak bir de duruyor ya. Gel buraya. Gel gel. Gel diyorum sana şaşkın ulan. Gel arkamdan. Ah işte terbiyeli at diye buna denilir. Atı getiriyorum.
Tamam. Ben de atımı getirdim.
Atı bağlamaya bir şey yap. Hadi hadi. At kaçacak.
Tamam.
Hem de bu vahşi.
Ben yapacağım.
Hadi hızlı ol ya.
Hızlı olacağım.
Hadi sen. Hadi hadi. Bende yok. Atı bağlamaya bir şey yok bende. Hadi sen dene.
Ben de var. Ben koydum.
Ben de bağladım o zaman.
Ben de bağlayayım.
<laughs> Hadi hadi. Bağla da gidelim buradan. Sıkıldım vallahi.
Tamam.
Hadi hadi kapıyı açıyorum bak. Sen kapatırsın.
Tamam. Tamam.
Gel buraya lan. Evine varıyoruz.
Evet.
Ha dur bu ata bak şimdi. Al sana at, al sana.
Ha ha ha.
Şaşkın at. Zombiden bir at olmuyorum ya.
Evet.
Acıktın mı sen bakayım?
Evet.
O kadar mı acıktın? Ben de acıktım. İyi o zaman yiyelim. Bu bomba sürpriz biliyor musun? İçinden ne çıkacağını arkadaşlarımız tabii ki de bunu görebilmesi için abone olup like basması ve yorumlarda yazmasını istiyorum.
Evet.
Şimdi işte sürprizi göreceksiniz. Görüyorsunuz ve kaç! Kaç diyorum. Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum.
Vay patladı. Yok artık.
Böyle mi olur ya?
Vay bu hediyeye bak sen.
Wow.